Evet, iyi akşamlar sevgili öğrencilerim. Şimdi Maviş geldi. Karneler tabii dün alındı. Maviş de karnesini getirdi. Çok üzülmüş. Ne takdir ne de teşekkür aldı. Üzüntüsünden konuşmuyor. Böyle nemli gözlerle bana bakıyor. Neyse otursun bir düşünsün bakalım neden takdir ve teşekkür alamamış. Şimdi ondalık kesirleri, ondalık sayıyı kesre çevirme. Virgülü gösterimlerde virgülden sonra bir basamak varsa bütün 10 eş parçaya bölünmüştür. Paydaya 10 yazılır. Kesiri gösteren sayı paya yazılır. Virgülden sonra iki basamak varsa paydaya 100, paya da kesiri gösteren sayı da paya yazılır. Virgülden sonra 3 basamak varsa paydaya 1000 yazılır. Paya da kesin kısmını paya yazarız. Şimdi 0 tam onda 4. 4 bölü 10. 0 tam %12. 12 bölü 100. 0 tam %5. 5 bölü 100. 0 tam binde 3. 3 bölü 1000. 0 tam binde 25. 25 bölü 1000. 0 tam binde 124. 124 bölü 1000. Virgüllü sayıları kesir sayısı olarak yazdıktan sonra sadeleşiyorsa sadeleştiririz. Şimdi 0 tam %25. 25 bölü diye 100 yazdık. Bunu sadeleştirmemiz şart. 25'i 25'e bölüyoruz 1. 100'ü 25'e bölüyoruz 4. 1 bölü 4. Özellikle test çözerken bakıyoruz şıklardan birinde 25 bölü 100'ü arıyoruz. Bakıyoruz şıklarda yok. Ama şıkların içinde 1 bölü 4 var. O zaman ne yapacağız? Mutlaka eğer kesir sadeleşiyorsa sadeleşme yapmaya adet haline getireceğiz. Evet, şıklarda 25 bölü 100 hemen sadeleştirip zaten 1 bölü 4'ü görürüz. Aynı şekilde 0 tam onda 4. 4 bölü 10. Hem payını hem paydasını 2'ye böldüğümüz zaman 2 bölü 5 kesrini elde ediyoruz. 0 tam binde 625. 625 bölü 1000. 625'i sadeleştiriyoruz. 5, 1000'i de sadeleştiriyoruz 8. 0 tam binde 50. 50 bölü 1000.
50'yi 50'ye bölüyoruz 1. 1000'i 50'ye bölüyoruz 20. 1 bölü 20. Demek ki 0,25 eşittir 1 bölü 4. 0 tam 10'da 4, 2 bölü 5. 0 tam 625, 5 bölü 8. 0 tam binde 50 eşittir 1 bölü 20. Şimdi alıştırmalardan yapalım. Şimdi ondalık kesri kesre çeviriyorum. Tekrar yapıyoruz. 5 bölü 10. 0 tam %15, 15 bölü 100. 0 tam binde 125, 125 bölü 1000. 0 tam %36, 36 bölü 100. Sadeleştirme gerekiyorsa sadeleştirme yapmak zorundayız. 40 bölü 100. Hemen sıfırları atalım. 4 bölü 10. Şimdi payını paydasını 2'ye bölelim. 2 bölü 5. Şimdi 0 tam binde 125. 125 bölü 1000. Hem payını hem paydasını 125'e böldüğümüz zaman 1. 1000'i 125'e böldüğümüz zaman 8. Aynı şekilde 62 bölü 100. Payını paydasını 2'ye bölüyorum. 31 bölü 50. Bugünkü dersimiz bu kadar. Tekrar Maviş'i çağırıyorum. Gel bakalım Maviş. Üzülme yavrum. Üzülecek bir şey yok. İkinci dönem daha çok çalışırsın, takdir alırsın. Bu sana bir ders olur. Ders çalışmazsak iyi not alamıyoruz. Ve son sloganımızı da söylüyoruz. Matematik öğrendikçe sevilir, sevdikçe öğrenilir. Evet, iyi akşamlar diliyorum. Sevgili öğrencilerim, hepinizi tek tek yanaklarından öpüyorum. İyi akşamlar.